Olmamalı. Allahü Teala bir ayet-i kerimede لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪يهِمْ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Genelde bütün peygamberlerde, özelde ise Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'de sizin alınacak, sizin için alınacak örnek hayat var diyor Mevlam. Model var diyor ama bu herkese de açık değil. Herkese de açık değil. Hep böyle kelime-i şehadet söyledi, bilmem ne vesaire. Ama ve lakin gerisini getiremeyen Müslümanın da Muhammed Mustafa'dan alacağı bir şey yoktur. Çünkü Allah kayıt koyuyor. Allah kayıt koyuyor. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Sizin için Muhammed Mustafa'dan alınacak örnek hayat modelleri vardır. Ama herkese değil. Üç tane kayıt koyuyor. Buraya kadar okuduk, iman ettik ama arkadaki o kayıtlara pek dikkate ee, almadık gibi bir halimiz var. Kime peki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı ve sünnetleri etki edecek, tesir edecek? Kim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mağazasından alışveriş, alışveriş yapmaya salih olacak? Limen kâne yercullâhe, Allah'a umudu ve imanı tam. Vel yevmel âhire, ahirete umudu ve imanı tam. Bir de ve zekerallâhe kesîrâ. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ile haylice peki meşgul olup Mevla'yı fazla diyebileceğimiz bir seviyede zikreden kulun Muhammed Mustafa'dan elde edeceği çok şey var diyor Cenab-ı Hak. Öyleyse her birimiz Allah'a olan imanımızı bir kontrolden geçirmemiz gerekiyor. İnanacak şeylerde ayrım yapıyoruz mu, yapmıyoruz mu? İmam Rabbani buyuruyor, bir şeyhin her hali keramet bile gözükse, hayır efendim, eğer itikadında kıl kadar sapma var ise, itikadında, imanda kıl kadar sapma var ise, onda keramet meramet aramayın, bu adam göz boyacılık yapıyor. Bu adam sahtekardır. Bu adam yapmış olduğu bütün o harika işler istidraçtır diyor. Keramet meramet aramayın. Kıl kadar eğer sapma olursa, e bugün haramları bile helal kabul eden bir sürü şeyh var Türkiye'de veya diğer sair İslam aleminde. Ne, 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 neyin kerameti Allah aşkına ya? Sahtekarların peşine düştük, ondan sonra din, iman pazarlıyoruz vesaire. Bunun Allah'la, peygamberle yakından uzaktan bir ilişkisi yoktur. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu buyuruyor ki iki yüz yirmi dört bin peygamber geldi değil mi? iki yüz yirmi üç bin dokuz yüz doksan dokuz tanesi diğer peygamber, sonuncusu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da iki yüz yirmi üç bin dokuz yüz doksan dokuz peygamberin güzelliği var, artı, artısı da var diyor İmam Rabbani. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peki çözüldü, anlaşıldı, tamam. Mebde ve maat tamamdır. Yani eskiyi de kucakladın, geleceği de kucakladın diyor. Kur'an da aynen öyledir diyor. Bu neye benziyor? Diyelim yüz rakamı, yüz rakamın içerisinde doksan dokuz vardır, ayrıca bir de bir vardır. Öyleyse Müslümanın yani öndermiş, rehbermiş diye bir sorunu yoktur.
Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir ihtiyaç maddesi gibi la teşbih ve la temsil. O varsa hayat var. Ekmek ve su var ise tamamdır. İhtiyaç denen şey, yani ihtiyaç maddesi dediğimiz şey sadece ekmekle veya suyla münhasır değil ki. وَالنَّصِيحَةُ الَّتِي أَنْصَحُ بِهَا الْأَحِبَّةَ الْأَحِبَّةَ زَوِ السَّعَادَةِ mutlu ve bahtiyar olan insanlara, bizi sevenlere peki benim yapacağım nasihat nedir? İttiba sünneti seniyyeti, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ittibadır. Ala sahibi salatu vesselam ve tehiyye. Peki o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme salat, selam, her türlü sıhhat ve afiyet temennileri onun üzerine olsun. İmam-ı Buhari rahimehullahu teala bir büyük muhaddisten hadis almaya gidiyor. Diyorlar ki işte efendim e, o şöyle alimdir, böyle alimdir vesaire. İmam-ı Rabbani hemen kemikleri çuvala dolduruyor, doğru gidiyor o zattan hadis almaya. O zaman kağıt mağat yoktu. Yani sabahtan akşama kadar diyor gezerdim diyor, hayvanların diyor kürek kemikleri, kaburga kemiklerini toplardım, sabaha kadar o kemikleri temizlerdim, üzerlerine hadis-i şerif yazacak hale getirdim, çuvala doldurur, öyle efendim giderdim, Efendimizin hadislerini dinler yazardım diyor. Burada hadis-i şerif okunuyor, ben uyuyorum, değil mi? Bu da insaf değil mi? Bu da Müslümanlık değil mi? Neticede, neticede İmam Buhari gidiyor zata, bakıyor ki bu adam ayakta çiş ediyor. Dedi ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine ittibası olmayan alimin ilminden istifade etmek caiz değildir. Terk etti gitti. Öbür taraftan başka bir zat tavsiye edildi başka bir gün ona. E, falanca zat şöyle alim böyle alim diye vesaire. Gittim diyor yanına baktım ki diyor hayvanı diyor derenin öbür tarafına geçmiş diyor. Kendisi bu tarafta diyor. Hayvan efendim derenin e, adamın bulunduğu tarafa gelsin diye hayvana yem gösteriyor. Gel oğlum gel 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 diye bir kabın içerisine yem koymuş hayvana gösteriyor. Hayvan dereye atlıyor, karşıya geçiyor, o yemi yiyecek güya. Tam hayvan boynunu uzattı, hayvana boynuzundan tuttu, yemi de ona yedirmedi. Diyor ki bu sahtekar diyor bu diyor. Bu sahtekar diyor. Niye? Allah'ın yaratmış olduğu mahluku aldatıyor diyor. Hayvan bile olsa.